Herkese selam olsun dostlarım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki yeni etkinliklere bakacağız. Arkadaşlar, ben hemencecik Brawl Stars'taki işte o videoya geçelim o zaman. 2 dakikalığına geliyorum. Eyvah, dur. Evet dostlarım, geldim. Kaydı başlattım. Bir dakika arkadaşlar. Bunu bir ben bir Türkçe yapayım. Heh. Türkçe yapayım.
This day! This day!
This day you'll complete more quests than you ever did before.
Bugün şimdiye denk olmadığı kadar ve karakterlerin bittiği 13 ödül kazanacaksınız. Topluluk olarak Şövalye Dog kostümü ve hatta 100 elmas bile kazanabilirsiniz.
4 coins.
Altın için diyor ve of. Bu ne oğlum? Görev macera kulübünün topluluk etkinliğinde başlıyor. Eğer topluluk olarak 12 boyunca bu çubuk doldurmak o çubuk her gün sıfırlanacak.
This means If you complete it,
Çubuğu tamamlarsanız 20'den zar atacak. Son iki kez atacağız. Yeni toplam 13 ödül alacaksınız. Ama dikkat edin. Günün topluluk hedefini ödül alamayacaksınız. Hayır. Onu bize ver. Bu ne oğlum, benim hediyesimiz.
Each number corresponds to a specific reward, and you can get skins, resources, cosmetics, and gems.
Her sayı kostüm olmaz.
And like in any RPG, you can roll critical failures and critical success.
Oha. Ayrıca bütün RPG'lerde olduğu gibi
If you roll a 1, it means a critical failure, and you will get something bad, like
kazanırsınız. Örneğin bir elmas.
But the higher your roll,
Senin bir elmasın. Ama sen ne kadar yüksekse o kadar şey 20 ise Şövalye Dog elinizdeki
gives you the and the brawler if you don't have it.
And like rolling any die, you can roll the same results multiple times, which means you can get the same reward twice or more.
gibi aynı sonuç iki kez gelir. Bu durumda aynı ödül iki yani
But get a third breakfast? In case you roll a critical success again, you cannot get Night Dog anymore.
Güzel doku açılmasına ama bu
But to keep this result still valuable, we'll be giving everyone gems.
Herkes 100 elmasa vereceğiz.
And this can happen in every roll.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Çünkü video bilmem kaç dakikalık olur. Tamam, Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. Bu yani bu etkinlik uf, fena hacı, fena fena. Fena arkadaşlar, fena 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 fena. Neyse, bunları alalım. Normalde hiç Brawl Stars oynamıyordum yıllar, yani yıllar diyorum, tövbe tövbe. <clears throat> Yıllar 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 önce oynadım. Bu ne oğlum ya? Bu ne? Bu ne? Brawl Stars. Oğlum. Oğlum. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Tamam. Tamam, tamam, tamam. Birazcık fazla şaka yapmış olabilirim. Evet. Lan ben niye buraya girdim? Şimdi bu ne lan? Tam bunu gir. Aha lan. Aha, aha. Neyse. Şimdi girelim. Girdik zaten. Nereye girelim diyorum ben de. Tamam hadi girdik. Of, açılış ekranı müthiş hacı, müthiş. Tamam hadi. Niye bu kadar övdüm? Oha, karamel Edgar. Oha, iki tane karamel Edgar geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kasıyor biraz, valla kasıyor biraz. Kasıyor biraz arkadaş, kasıyor, kasıyor, kastı, kastır. Konuşamıyorum. Hayır, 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 topukla, topukla, topukla. Arkadaşım, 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 taşım. Lan oğlum hareket edemiyorum lan. Tamam aldım kaçtım. Vallahi aldım kaçtım, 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 vallahi aldım kaçtım. Vallahi aldım kaçtım, vallahi aldım kaçtım, vallahi aldım kaçtım. Aldım kaçtım ha, bir kupa çaldı. Aha, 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 mala, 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 mala. Hayır. Hayır, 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 hayır. Niye ben bu kadar oldum ki? Neden? Lan ayıp değil mi lan? Milletin kupasını çalıyorsunuz. Ayıp değil mi lan? Şimdi arkadaşlar onlara öyle bir şaka yapacağım ki aklınız ermez ha. Ama baba şimdi herkes gitsin. Herkes bir gitsin, herkes bir gitsin. Ananı avradım, herkes de koruyor ha. Öldürdüm lan. Ha şimdi yine de. Mala bak, ultisini boşu boşuna kullandı. Aa, kaç. Hayır abi gelme, abi gelme, abi gelme, abi gelme, abi, abi abi, abi dur yapma, abi, abi etme amına. Etme lan. Sanki çalıdan saklanmışım, kaçmışım gibi. Hadi lan ikinci kupayı da atalım. Adam, adam, adam gibi adam. Adam gibi adam. Böyle çakıyor. Adam gibi adam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baktık. Yani video 5 dakikacık olduk. Bu ne lan? He, bizim kulüp Efsaneler Kulübü'nde mesaj gelmiş. Evet arkadaşlar, video bu kadar da. Umarım sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Etkinliğinize baktık, videoya da baktık. Yani birazını kaçırmış olabilir. Birazcık şu kadar falan yani arkadaşlar. Yani küçücük yani şu kadar falan kaçırmışızdır. Bakın küçücük ya, bakın. Şu noktalar gibi düşünebilirsiniz. Küçücük ya. Küçücük var, küçücük. Tövbe tövbe valla demeyelim de yani küçücük yani küçücük. Hele kazayı da açardım istersen. Neyse. Arkadaşlar burada bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar bakın ekranda bir şey geliyor. Allah belanı.
Ula oğlum, bağlantı kesildi ya, senin gibi bağlantının ben içine.